Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, figür e, balık yapımını anlatacağım. Çok tatlı, çok şirin olacak. E, eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Çok kolay, çok pratik. Böyle beş dakikada örebileceğiniz bir balık olacak arkadaşlar. E, magnet olarak kullanabilirsiniz, anahtarlık olarak kullanabilirsiniz, örüp satabilirsiniz, örüp sevdiklerinize hediye edebilirsiniz, örüp kendiniz de kullanabilirsiniz. Böyle atık iplerinizi de değerlendirebilirsiniz ya da amigurumi ördüğümüz iplerle de örebilirsiniz. E, ben kar topu amigurumi ipleriyle öreceğim arkadaşlar. Bayağı da ördüm ben. Böyle bu renklerin hepsini kullandım. E, ne lazım? Dediğim gibi ip e, olarak amigurumi iplerini de kullanabilirsiniz. Elinizde kalan patik iplerinizi de değerlendirebilirsiniz. Örgü iplerini de değerlendirebilirsiniz. E, hangi renk yapmak istiyorsanız bir o ipten lazım bize. Gözü içinde e, dilerseniz gözünü hazır gözde kullanabilirsiniz. Ya da şöyle yine aynı ipi şöyle katlarını ayırıp iki katını dört kat e, ayırıp şöyle iki katını kullanarak gözde örebilirsiniz arkadaşlar. Ben e, size fikir olsun diye öreceğim. Ya da şöyle hazır gözler satılıyor. E, silikon yardımıyla yapıştırabilirsiniz. E, bir de ne lazım? Göz siyahı içinde. Onu da e, iple yapabilirsiniz ama böyle oya boncukları, iri oya boncukları varsa bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet, anahtarlık yapmak istiyorsanız bir de bize böyle anahtarlık aparatı lazım. Bunu tuhafiyelerde de bulabilirsiniz. Ee, internetten de sipariş edebilirsiniz. Biraz da bize elyaf gerekiyor arkadaşlar. Şöyle çok az, çok az gidiyor. Şöyle şu kadarcık falan elyaf, elyaf gidiyor. Mutlaka evinizde vardır, kullanabilirsiniz. Evet, hazırsanız şöyle malzemelerimi kenara alayım. Tığ söyleyeyim arkadaşlar. Elinize yatkın tığ kullanabilirsiniz ya da ipinize uyumlu tığ kullanabilirsiniz. iki milimetrelik iki numara tulip tığ kullanacağım. Evet. Hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İpimi aldım. Şöyle yedi tane zincir çekelim. Çok sıkı olmasın. Hafif geniş olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. İkinci zincire başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki zincire giriyorum. İlmeğimi aldım. Dolayıp tek seferde çektiğim çakma sık iğne yapıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki zincire bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum.
Tığıma doladım. Sıradaki zincire giriyorum. Yine iki defa da çektiğim trabzan, normal trabzan yaptım. İki zincirim kaldı. Tığıma doladım. Sıradaki zincire giriyorum. İlmeği aldım. Dolayıp tek seferde çektiğim çakma sık iğne yaptım. Son zincirime de sık iğne yapıyorum. Şu ipimi saklamak istiyorum. Evet, son zincire de sık iğne yaptık. Kuyruğunun bir tanesini tamamladık. Şimdi yedi tane daha zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı işlemi yapacağım. İkinci zincire bir tane sık iğne. Tığıma doladım. Sıradaki zincire giriyorum, ilmeği aldım. Çektim, dolayıp tek seferde çektiğim çakma sık iğne. Tığıma doladım. Sıradaki zincire giriyorum. Bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan. Doladım. Yine sıradaki zincire iki defa da çektiğim trabzan. Tığıma doladım. İki tane zincirim gel-, kaldı. Giriyorum. İlmeği alıp tek seferde çektiğim çakma sık iğne. Son zincirime de sık iğne yapıyorum. Evet. İkinci kuyruğumu da yaptım. Şöyle ikisinin arasına girip bakın şu şekilde ilmeği alıp şöyle ilmeğin içinden geçiriyorum. Ve on altı tane zincir çekelim arkadaşlar. Bu bir, iki gövdesini yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane zincir çektim. İkinci zincire giriyorum. Sık iğne yapıyorum. Tığıma doladım. Sıradakine girdim. İlmeği aldım. Tek seferde çektiğim çakma sık iğne. Tığıma doladım. üç tane trabzan yapacağım. Normal trabzan, bir dolayıp iki defa da çektim. Bu bir. Sıradakine ikinci trabzanımı yapıyorum. iki. Sıradakine üçüncüyü yaptım. Tığıma iki doladım. beş tane de iki dolayıp üç defa da çektiğim trabzan yapacağım. Sıradakine girdim, ilmeği aldım, doladım, iki çektim. Doladım iki, doladım iki çektim. iki doladım. Yine üç defa da çektim. İkinci trabzanımı yapıyorum. iki doladım, sıradakine üçüncüyü yapıyorum.
iki doladım, sıradakine dördüncüyü, iki doladım, sıradakine beşinci trabzanımı yaptım. Tığıma doladım. üç tane iki, iki e, defada çektiğim trabzan yapacağım. bir, iki ve üç. iki e, zincirim kaldı. Tığıma doladım. Sıradakine çakma sık iğne. Sonuncuya da sık iğne yapıyorum. Evet. Bakın bu şekilde oldu. Şöyle ilmeğimizi genişletelim. Şu şekilde çeviriyorum bakın. Bu şekilde çevirdim. Arkadan ilmeğimi alıyorum. Tığıma geçirdim. Şöyle sık iğnenin karşısını buluyorum. Zincirin öbür tarafı. Tekrar göstereceğim. Şöyle tutuyorduk bakın. Bu şekilde tutuyorduk. Buraya kadar geldik. Şöyle çeviriyorum. Zincirin öbür tarafını yapacağız. Arkadan alttan ilmeğimi alıyorum. Şöyle sık iğnenin karşısına sık iğne. Tığıma doladım. Çakma sık iğnenin karşısına çakma sık iğne. Zincirin öbür tarafına batıyoruz. üç tane normal trabzan. iki defa da çektiğim bir, iki, üç. beş tane de iki dolayıp üç defa da çektiğim trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. Tığıma doladım. üç tane bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan. bir, iki, üç. Bir tane çakma sık iğne. Sonuncuya şöyle şuraya uç kısmı bir sık iğne. Evet, balığın yarısını yaptık. Şimdi diğer yarısını yapacağız. O yüzden aynı şekilde yapacağız. on altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Aynısını yapacağız dediğim gibi. Hemen ikinci zincire sık iğne ile başlıyorum. Tığıma doladım. Sıradakine çakma sık iğne. üç tane bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan. Bilirsiniz bu şekilde şöyle buraya kadar gelelim. Evet, buraya kadar geldim. Zincirin bir tarafını bitirdik. Şimdi diğer tarafını yapacağız. Şöyle şu şekilde yine çeviriyorum. Bakın şöyle çevirdim. Son olarak sık iğnemi yaptım. Şöyle ilmeğimi arkaya alıyorum. Sık iğnenin karşısına sık iğne yapıyorum. Şöyle. Şuraya sık iğne. Tığıma doladım. Sıradakine çakma sık iğne. Trabzanların karşısına trabzan, sık iğneleri sık iğne. üç tane trabzan yaptım. beş tane de iki dolayıp üç defa da çektiğim trabzan yapacağım. Aynı işlemi burada yaptığımız aynı işlemi öbür taraftakinin aynısını buraya yapalım. Şöyle şuraya kadar gelelim. Evet, şöyle göstereyim. En son çakma sık iğne yaptım. Sonuncuya da şöyle sık iğne yapıyorum. Şöyle ilmeğimi genişlettim. Bakın şeklini aldı. Bu şekilde ikiye katlayalım. Şöyle düz kısmının bu taraf olmasını istiyorum. Bakın kuyruk kısmının düz olduğu kısmı istiyorum. İlmeğim arkada kaldı. Şimdi burada buradaki ön teli alıyorum. Sık iğnenin ön telini aldım. Şöyle göstereyim. İlmeğimi buradan geçirdim. Şöyle sıradakine geçiyorum. Ve arkadakinde arka telini alıyorum. Bu şekilde batıyorum. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. Kaydırma tekniğiyle birleştireceğiz. Bakın ön taraftakinin ön telini alıyorum. Arkadakini de arka telini alıp ilmeği alıp ilmeklerin içinden geçiriyorum. Şöyle ilmeğimizi biraz genişletelim. Yoksa sıkı olur, kasar. Öndekinin ön telini, arkadakinin arka telini alıyorum. İlmek alıp ilmeklerin içinden geçiriyorum. Bu şekilde.
Evet, şöyle burun kısmına kadar ilerleyelim arkadaşlar. Az kaldı. Şöyle sonuncuya da ikisine bir batıyorum. Tamamdır. Evet, şimdi burada bir zincir çekiyorum. Tam burun kısmına şöyle tam ortaya ikisine bir batarak sık iğne yapıyorum. Alt kısmı birleştirdik. Üst kısma geçtik. Şöyle sıradaki sık iğnenin ön teline, arkadakinin arka teline giriyorum. Kaydırma tekniğiyle bir sayalım arkadaşlar. iki, üç, dört. Evet, buraya yüzgeç yapacağız arkadaşlar. dört tane burun kısmını geçtikten sonra dört tane yaptık. Beşinciye yüzgeç yapalım. Şimdi nasıl yapacağız? Şöyle sıradaki trabzana ikisine bir batarak sık iğne yapıyorum. Tığıma doladım. Aynı yere giriyorum. İlmeği alıp tek seferde çektiğim çakma sık iğne. Tığıma doladım. Sıradakine bakın. Normal tepelerine batıyorum. İkisine bir batıyorum. İlmeği aldım, dolayıp iki defa da çektiğim trabzan. Tığıma doladım. Aynı yere yine iki defa da çektiğim trabzan. Tığıma bu sefer iki doladım. Sıradaki trabzanlara giriyorum. Hem öndekine hem arkasındakine. İlmeği alıyorum. iki, iki, iki çektim. iki doladım. Aynı yere giriyorum. İlmeği alıp iki, iki, iki çektim. Yüzgeci tamamdır. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Aynı yere giriyorum. İlmeği alıp ilmeği içinden geçirdim. Şimdi kaydırma tekniğiyle iki tane daha yapalım. Bakın. Ön telini arkadakinin arka telini alıyorum. Öndekinin ön telini, diğerinin arka telini alıyorum. Bu şekilde. Şöyle yeterli boşluk var. Buraya elyaf dolduralım. Şöyle çok değil.
Yeterli. Tamamen kapatalım. Evet, tamamdır. Burada şöyle kuyruğa geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, batıyorum. İlmeği alıp ilmeğin içinden geçiyorum. Şöyle bakın. Batım yerlerine giriyorum. İlmeği alıp ilmeğin içinden geçiriyorum. Şöyle kaydırma tekniğiyle bakın bu şekilde. Hem sert olur hem de şeklini alır. Evet, bakın uç kısma kadar geldim. Burada şöyle şöyle direkt buradaki trabzanın tepesine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Bu şekilde dönüyorum. Diğerine batıyorum, ilmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Etrafını bu şekilde geçelim. Hem sert duracak, görüntüsü de güzel olacak. Bakın bunu yaptık, diğerine geçiyoruz. Diğerinin batım yerlerine giriyorum. Sırayla etrafını dolanıyoruz. Sonra bakın burada direkt sıradakine geçiyorum. Yukarıya doğru. Kameradan da pek göremiyorum nasıl yapıyorum, nasıl gidiyor. Evet, şöyle şekli güzel olsun. Bilirsiniz hani çirkin görüntü varsa yönünü değiştirebilirsiniz. Evet, sonuncuya battıktan sonra şöyle ilmeğimi genişlettim. Şöyle burada ilk başladığımız bakın buradan arkasından girip şöyle yuvanın içine gireceğim. Tığım kalın geldi. İlk başladığımı. Evet, ince uçlu tığ aldım şöyle. Buradan ilmeği aşağıya çekiyorum. Şöyle zincir çekiyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şöyle.
Balığımız hazır. Şu ipimizi içe doğru saklayalım. Elyafı çok doldurursak içinden hem görünür hem de sert olur. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi gözün işlemesine geçelim. Dediğim gibi dilerseniz hemen direkt silikonla şöyle yapıştırabilirsiniz. Farklı göz şekilleri de olur. Aslında yapıştırsak mıydı? Ay, böyle de güzel oluyor. Hazır gibi duruyor. E, yapımını anlatacağım ama. Evet, şöyle ipimi dediğim gibi arkadaşlar ayırdım. İki katı burada, iki katı burada olacak şekilde ayırdım. Sadece iki katını kullanacağım. Sihirli halka yapacağım. Şöyle parmağımın etrafına sarıyorum. Baş parmağımı, sonra sol elimi aldım. Küçük ince uçlu tığ kullanıyorum. Bir küçük. Şöyle bir zincir çektim, tığıma doladım. Çakma sık iğne yapacağım. Bir tığıma doladım. Alttan giriyorum. İlmeği alıp dolayıp tek seferde çekiyorum. iki, üç, sekiz tane yapalım. Çok elimizi geniş tutmayalım. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şöyle ilmeğimi genişlettim. Ortadaki ipimi çektiriyorum. İlk yaptığımı şöyle batıyorum. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. Bir zincir. Dikmek için şöyle ipinizi uzun kesin arkadaşlar. Şöyle birazcık uzun kesin. Diğerini kısa kesersiniz. Şöyle ortadaki sihirli halkanın ipine arkadan şöyle biraz daha çektirip, çok sert çekmeyelim, kopar. Düğüm atıyorum. Evet, fazlasını keselim. Bu şekilde iki tane yaparsınız arkadaşlar. Yaptık sizinle. Aynısından bir tane daha yapın. Şöyle sonra dikmek için ben ipin bir tanesini de keseceğim. Şöyle ayırıyorum. Birini kesiyorum. Evet, iğnemi ipimi geçireyim. Evet, şöyle iğneme ipimi geçirdim. Bu şekilde gözü yerleştiriyorum. Şöyle tam karşısından çıkarken diğer ördüğümü de yerleştiriyorum. Ona ikisini bir sabitleyeceğim.
Evet, böyle karşılıklı çok fazla çektirmeden şöyle alttaki ipi saklayarak iyice dikelim arkadaşlar. Böyle. Tamamen dikip döneceğim. Evet, iyice sabitledim. Şöyle şurada hafif bir düğüm atmak istiyorum. İğne oyası düğümü. Şöyle. Hemen de dibe geldi. Evet, şöyle çektireyim. Sonra buradan iç kısma giriyorum arkadaşlar. Şöyle gireceğim. Herhangi bir yerden çıkıyorum. Burada da şöyle elyaf alacak şekilde düğüm atıyorum. Tamamdır. Fazlasını kesiyorum. Evet. Şimdi siyah boncuk dikeceğim. Siyah e, ipimi iğneme geçirdim. Şöyle elyaf kısmı boşluğundan şöyle gözün ortasına geçiyorum. Bir tane boncuğumu aldım. Diğerinin ortasından çıkacak şekilde. Böyle. Bunu iki kat yapacağım. Sağlam olsun. Bunu da aynı şekilde iki kat yapalım. Dikip sonra düğümleyip ipimizi keselim arkadaşlar. Evet, gözünde tamamladık. Şimdi şöyle anahtarlık aparatımı aldım. Şöyle pense yardımıyla şöyle açıp bu şekilde şuraya geçiriyorum bakın.
Sonra bu şekilde kapatıyorum. Tamamdır. Evet, çok tatlı, çok şirin bir balığımız oldu. Bu arka kısma magnetle yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Böyle kendiniz gözünde kendiniz işlerseniz bu şekilde oluyor. Siyah iple iğne oyası, hangi teknikte unuttum onu. O şekilde gözde yapabilirsiniz. Tohum şeklinde. Şöyle ben bayağı bir ördüm. Gördüğünüz gibi yeşili bu şekilde oldu. Şöyle buz mavisi, ten rengi, kahve, sütlü kahve. Şöyle bir tane de böyle göz yapıştırdım arkadaşlar. Böyle hangisi hoşunuza giderse o şekilde yapabilirsiniz. Örüp satmak istiyorsanız bu şekilde gözler alıp yapıştırabilirsiniz silikon yardımıyla. Böyle renkli gözler de kullanabilirsiniz. Daha hoş olur diye düşünüyorum. Böyle. Evet, beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer ki şimdi değil de ileride örmek istiyorum derseniz kaydet butonuna basıp kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. En güzeli de sanki kırmızı balık oldu. Böyle. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.